Elimi yavaş yavaş çekiyorum. 835 gram. Afiyet olsun. Bizde karışık kuruyemiş olmaz. Ambiyansa uygun kombin olur. Sen de bizimle eğlenebilirsin. Kuru yemişlerimizin tadına bakabilirsin. Ama yapman gereken tek şey unutma. 549 567 2022 WhatsApp'a hemen şimdi gel. Kim Daha Hoşsohbet eğlencemize hoş geldiniz. Yarışmacılarımızı bekliyoruz. Hanife gelmiş, Aysel, Melike, Osman, Hakan, Dursun, Gökçe, Muhammed hoş geldin sen de. Bir farklılık yaptık efendim. Ne yaptık? Soruları yazı olarak değil, artık bundan sonra video olarak gönderiyoruz. Kuru yemişlerimizi daha iyi tanıyalım, daha iyi tanıtalım. Maksadımız bu zaten. Kuruyemişçi Salih abi karşınızda. Birinci sorumuz ani kalkış sorusu. Soruyu sormadan önce artı 10 ya da artı 20 ile kalkış yapmak isteyen var mı diye soruyoruz. Ne demek artı 10 ya da artı 20 ile ani kalkış yapmak? Soruya doğru cevap veren 3 kişi. 1, 2, 3 kişi. Bunlardan herhangi biri isen seçtiğin duruma göre artı 10 ya da artı 20 hanene ekleniyor. Bir de doğru cevabı veren o ilk 3 kişiden biri olamazsan o zaman o artı 10 ya da artı 20 olmuyor da eksi 10 ya da eksi 20 oluyor. Soruya geçmeden önce ani kalkış yapmak isteyen konuklarımıza soruyoruz. Ani kalkış yapmak isteyen var mı? Artı 10 ya da artı 20. Hakan ve Osman'ı tebrik ediyoruz. Risk almışlar. Bakalım inşallah ilk 3'e girebilirler. Sorumuz gelsin bakalım. Elimizde 10 tane cevizimiz var. Bu 10 tane cevizi hemen tartıyoruz. Ne kadarmış? 110 grammış. Hep beraber tartalım bakalım. Kabuklu 10 tane cevizimiz tarttığımızda 110 gram geliyor. Kırdıktan sonra iç olarak kaç gram gelir? Sorumuz bu. Sorumuzu izledik. Evet, cevizin kalitesini de hep beraber görmüş olduk. İyi, bayağı böyle hani cevizin iç oranını tahmin edenler güzel olmuş. Sadece Dursun Bey iyi bir hesap yapamamış herhalde. Muhasebeci olmasına <laughs> rağmen. Doğru cevabımız geliyor. 50 grammış. Neredeyse %40-45. Yani %50 değil ama %40-45. Doğru cevabımızı bilen Hakan Bey'i alkışlıyoruz. Tebrikler Hakan Bey. Ani kalkışta yapmış mıydı Hakan Bey? Evet, ani kalkışla beraber iyi bir puan aldınız Hakan Bey. Puan tablomuzda 30 puandasınız. Tebrikler. Kazan ve paylaş. İkinci sorumuz kazan ve paylaş. Soru puanı 10. Soru sorulup cevaplar verildikten sonra doğru cevabı veren ilk yine 3 kişiye soruyoruz tabii ki. Paylaşmayıp sadece 10 puancık mı almak istersin? Yoksa ilk 3'e giremeyen 7 kişiden biriyle paylaşıp 20 puan mı almak istersin? Unutma, yapacağın iyilik sonraki sorularda önüne çıkabilir. Sorumuz gelsin. Kuruyemişçi Salih abinin küreğinde bulunan kuru yemişin adı nedir?
Gelen cevaplara bakıyoruz ama istediğimiz cevabı alamadığımız için haydi bakalım size bir yardımcı olalım. Ne yapalım? Reji oradan bir şıklı cevap atar mısınız? Bir arkadaşlara yardımcı olalım. Buradan şık olarak seçelim bakalım. Hadi sallamasyon gitsin bakalım. Oo evet, yani şıkları görünce herkes bir anda uyandı. <laughs> Öyle tahmin ettim. Gelsin bakalım cevabımız neymiş? Brezilya cevizi, Amazon cevizi. Bizde karışık kuruyemiş olmaz. Ambiyansa uygun kombin olur. Evet, Brezilya cevizi, Amazon cevizi. Çok kaliteli bir ceviz. Bunu böyle hani böyle kuruyemiş için kullanmıyorlar. Sağlık için çok faydalıymış. Elimizde mevcut. Yardımcı oluruz. Bakalım kimler paylaşacak, kimler paylaşmayacak. Paylaşanlar arasındaki yarışmacılarımız kimler? Aysel, Gökçe Nur, Osman, Melike. Hem paylaştılar hem kazandılar. Tebrikler. Muhammed bir şey dememiş, paylaşacağım dememiş. O yüzden paylaşmayacak olarak kabul ettik. Tek 10 puanla puan tablosuna ekledik. Paylaşsaydı 20 puan alacaktı Muhammed. Neydi üçüncü sorumuz? Dostluk kazansın. Üçüncü sorumuza geçmeden önce dostluk tablomuzu oluşturuyoruz. En yüksek puana sahip 4 yarışmacımıza teker teker soruyoruz. Dostunuz kim olsun? Unutma, dostun için kazanacaksın, dostun için kaybettireceksin. Bu eğlencede dostluk çok önemli. Üçüncü sorumuz dostluk kazansın. Sorumuza doğru cevabı veren ilk 3 kişi değil, onların dostu kazanıyor. Kendin için değil, dostun için. Dostluk tablomuz oluştu. Sorumuz geliyor. Zarlı kaju. Bizde karışık kuruyemiş olmaz. Ambiyansa uygun kombin olur. Of, bir dakika bir dakika. <laughs> Reji, çok büyük hata yaptık. Ya biz cevabı verdik. <laughs> Yanlış oldu, yanlış. Yani verilen cevapları kabul etmiyoruz şu anda, tamam mı? Bir yanlışlık olmuş. Reji, bir yeni soru gönderir misin sen zahmet? Evet, yeni sorumuz geliyor. Kuruyemişçi Salih abinin küreğinde bulunan kuru yemişin adı nedir? Evet, cevaplar geldi. Badem, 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 badem. Reji, bir yardımcı olabilir misiniz arkadaşlara? Seçenekli bir cevap tablosu gönderelim. Kavrulmuş kayısı çekirdeği, Kenya fındığı, kavrulmuş şeftali çekirdeği. <laughs> Evet, reji de bayağı bir sallamış. Kenya fındığı diye bir şey var mı arkadaş ya? <laughs> Belki de vardır ha. Brezilya'da şey olduğuna göre, ceviz olduğuna göre Kenya'da da fındık olabilir. Doğru cevabı veren ilk 3 kişi Hakan, Aysel, Dursun. Bunlar kendi için değil, dostu için kazandı. Dursun ilk defa <laughs> doğru cevap verdi <laughs> ama o da kendi için değil, dostu için kazanmış oldu. Olsun. Belki ilerleyen durumlarda bu sana artı bir avantaj olarak geçebilir belki. Farklı sorular olacak Dursun. Bekle bakalım. Gelsin sıradaki sorumuz. Dördüncü sorumuz tekerleme, tökezleme.
Bu sorumuzda size bir tekerleme metni gönderiyoruz. Bu tekerlemeyi hatasız, tekrarsız, en hızlı okuyup doğru telaffuzla en ilk atan yarışmacıya 30 puanı veriyoruz. Dikkat! Bu sefer sadece bir yarışmacımız puanı alacak. 10 yarışmacımızdan biri tekelleyecek, maalesef 9'u tökezleyecek. <laughs> Benim en çok <laughs> eğlendiğim soru bu. Neydi? Tekelleme ve tökezleme. Bakalım kim tekelleyecek, kim tökezleyecek? Merakla bekliyoruz. Ya ben her seferinde bunu deniyorum, <laughs> deniyorum, deniyorum ama maalesef olmuyor. Bir daha deneyelim bakalım. Uykucu ülkü, ucu tüllü 3 örtüyle ütüyü ütüleyip de üstüne örtmeli. 3 örtünün ucu tülleyip ütüleyip de mi üstüne örtmeli? <laughs> Ya yanlışım olduğunu söyledi Reci ama dur bakalım.
Uykucu ülkü, ucu tüllü, üç örtüyü ürtüyle örtüleyip de üstünü örtünmeli, üç örtünün ucunu tüyleyip de örtüleyip de üstünü örtünmeli.
Uykucu ülkü, ucu tüllü üç örtüyü ütüyle ütüleyip de mi üstünü örtünmeli? Üç örtünün ucunu tülleyip ütüleyip de mi üstünü örtünmeli?
Uykucu ülkü, ucu tüllü üç örtüyü ütüyle ütüleyip de mi üstünü örtünmeli? Üç örtünün ucunu tülleyip ütüleyip de mi üstünü örtünmeli?
Uykucu ülkü, ucu tüllü üç örtüyü ütüyle ütüleyip de mi üstünü örtünmeli? Üç örtünün ucunu tülleyip ütüleyip de mi üstünü örtünmeli?
Uykucu ülkü, ucu tüllü üç örtüyü ütüyle ütüleyip de mi üstünü örtünmeli? Üç örtünün ucunu tülleyip ütüleyip de mi üstünü örtünmeli?
Uykucu ülkü, ucu tüllü üç örtüyü ütüyle ütüleyip de mi üstünü örtünmeli? Üç örtünün ucunu tülleyip ütüleyip de mi üstünü örtünmeli?
En doğru telaffuz ve en hızlı kişi kimmiş? Gökçe Nur. Tebrikler Gökçe Nur. Evet Osman Bey, ne oldu? Ses kaydı gelmedi. Kuruyemiş yeseydiniz olabilirdi. Doğru. <laughs> Yani kuruyemiş yemek insanın zihnini ve dilini açıyor. Puan tablosuna bir bakalım ne olmuş? Gökçe Nur 50 puanla birinci sırada. Son sırada kim var? Dursun. Dursun sen hala dur bakalım orada. Ne olacak işin sonunda. Beşinci sorumuz 40 yılın başında 40 puan değerindeki sorumuz. Doğru cevabı veren ilk 3 kişiye puan kazandıran, ama nasıl puan kazandıran? Normalde 10 puan, eğer 0 ya da eksi puan isen 40 puan kazandıran bir etap. Anlayacağınız 40 yılın başı pozitif ayrımcılık yapan bir soru. Sen sen ol, 0 ya da eksilere takılıp mücadeleyi bırakma. 40 yılın başı denk gelir, 40 puan alırsın, unutma. 40 yılın başı gelsin sorumuz. Kuruyemişçi Salih abinin küreğinde bulunan kuru yemişin adı nedir?
Evet, kabak çekirdeği gelmiş Aysel'den, Hakan'dan, Melike'den, Dursun'dan, Hanife'den, Osman'dan, Gökçe'den hepsi. Doğru cevap kabak çekirdeği içiydi. İlk üçü doğru kabul ediyoruz. İlk 3 kişi puanı aldı. Tebrikler. Bu ilk 3 kişi eksi ya da 0 puan olmadığı için artı 30 puan alamadılar. Olsun, 30 puan bizim cebimizde kalsın. Siz 10 puanla devam edin. Altıncı sorumuz kapışma. Soru gelmeden önce rejimizin hazırlamış olduğu kapışma tablosunu sizinle paylaşıyoruz. 10 yarışmacımız ikişerli 5 grup oluyor. Bu iki kişiden doğru cevabı ilk veren kazanıyor. Yani bu soruda 5 yarışmacımız puan kazanıyor. Gelsin rejimizin hazırlamış olduğu kıyasıya kapışma tablomuz. Geldi. Herkes ikişerli gruplandırıldı. Sorumuzu izliyoruz. Kuruyemişçi Salih abinin küreğinde bulunan hurmanın adı nedir? Videonun altına bu sefer şıkları koydu. Rejimiz artık dedi ki ya artık ben bunaldım bu işten. <laughs> Acve hurması, yaş hurma, sugay hurması, Medine hurması. Cevaplar geldi. Bakıyoruz cevaplara. İlk üçte olman önemli değil burada. Burada kapıştığın kişiden daha önce cevap vermen önemli. Tablomuzda Dursun almış puanı. Hakan almış. Osman almış. Evet, tebrikler. Puan tablomuza bakıyoruz. Hakan ve Gökçe birinciliklerini sürdürüyorlar. Tebrikler. Bakalım durum değişecek mi? Son sorumuza geldik. 7. sorumuz kazan ya da kaybettir. Sorumuza doğru cevabı veren ilk kişiye soruyoruz. 30 puan mı almak istersin ya da birinciden 30 puan mı sildirmek istersin? Belki ikinci sana puan kazandırmış bir dostun olabilir. Onu birinci yapabilirsin. Belki de birinci sana puan kazandıramayan bir dostun olmuş olabilir. Ondan intikam almak isteyebilirsin. Kazan ya da kaybet. Gökçe ve Hakan bilemezse, diğer kişiler bilirse Gökçe'nin veya Hakan'ın birinci olmasını engelleyebilir yahut birinci yapabilir. Dur bakalım. Gelsin sorumuz. İsminde fıstık olan ilimizin plakası nedir? Evet, cevaplar geldi. İki tane doğru cevap gibi gözüküyor. Antep fıstığı ve Siirt fıstığı. Hani Gaziantep ve Siirt olarak kabul edebiliriz hani. Ama görseldeki fıstığa baktığımız zaman bu Antep fıstığı, Siirt fıstığı değil. Siirt fıstığı biraz daha pembemsi oluyor böyle. Bu biraz daha böyle ağaç rengini andırdığı için bu Antep fıstığı. O yüzden 27'leri dikkate alıyoruz. İlk 27'yi kim söylemiş? Hakan Bey. Hakan Bey'in puan tablosundaki durumu zaten liderdi. 30 puan da büyük ihtimalle kendine alır. Dediğim gibi de yaptı ve puanı kendine aldı. 80 puanla yarışmayı birincilikle sonlandırdı. Tebrikler Hakan Bey. Evet, bir yarışmamızın daha sonuna geldik. Bu güzel programa, bu güzel eğlenceye siz de katılabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey neydi? 549 5-6-7 2022 WhatsApp hattına ulaşmak olacak efendim. Tatlı, leziz kuru yemişler, hoş sohbetler diliyoruz. Ben kuruyemişçi Salih. Bu dükkanda karışık kuruyemiş olmaz. Allah'a emanet olun diyorum.